Arkadaşlar hepinize yeni manyak bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Wild Rift'te yeni gelecek olan iki nokta üç yamasının bir nevi değerlendirmesini yapıyoruz. Yurt dışında çekilen bu videoyu Wild Rift T R bizim için Türkçeleştirmiş e, ve bütün detaylarıyla anlatmış. İlk başta bu videoyu izleyeceğiz. Ondan sonra yorumlarımızı yapacağız. Birkaç daha detaya değineceğim. Yeni gelen şampiyonlar, yeni gelen kostümler, oyun içi yeni özellikler, rünler mi değişiyor? Bütün soru işaretlerine bu videoda nokta koyacağız. Şimdiden bu tarz videoların devamı için videoya bir like attınız ve kanala abone oldunuz diyorum.
Hey everyone, I'm Alan Moore, Wild Rift's Game Director.
Başlıyoruz. Oyunumuzun oyun direktörü
Today we're looking at the four new champs headed to this patch, an update on runes, we're releasing some of the most exciting skin lines so far, and some upgrades to hitting the Rift with friends.
İrelia'yı zaten biliyorduk arkadaşlar. Paylaşılmıştı. Yeni kostümler, yeni şampiyonlar, arkadaşlarınızla ilgili
Welcome everyone to patch two point three.
yenilikler, yeni şampiyonlar.
First up, we have four new champs joining the open beta.
dört yeni şampiyon arkadaşlar.
Let's take a look.
dört tane. Riven geliyor.
Riven, the Exile,
Şu anda bu videoyu durduracağım kanka. Bildiğiniz üzere biz şöyle bir video çekmiştik. Bunun da linkini açıklamaya veyahut da sağ üstteki kartlara koyarım. Riven bu videonun içinde vardı arkadaşlar. Ee, yani bu videodaki demek ki yaptığımız tahminler doğru çıkıyor demektir. Çünkü Riven'ın daha önce hiçbir şekilde bir yerde duyurulmamıştı. on yedi Mayıs'ta çekmişiz bu videoyu, kanala atmışız. Günlerden otuz Mayıs.
is a versatile melee fighter with a ton of outplay potential. When she was introduced back in two thousand eleven, she was originally designed to be like a fighting game character, being able to string together combos with her abilities and basic attacks.
Demek ki o videoya güvenebiliriz. Yeni gelecek şampiyonlar demek ki oyun içindeki e, gerçekten
When Riven activates her ultimate, her blade becomes fully reforged, empowering her even further.
doğru tahminler, yani o belli olan işte oyun dosyalarıyla bir nevi işleşmiş böyle splash artı veyahut da yetenek görselleri varsa demek ki cidden oyuna gelecekmiş demek.
We can't wait to see the big plays you'll make when Riven launches in June. Irelia, the Blade Dancer, is also on the way. Irelia has a host of tools that let her dart from target to target, using her blades to stun, slow, and defend in Baron Lane or mid lane.
İrelia'yı zaten biliyorduk arkadaşlar. Wild Rift kendi Instagram'ında İrelia bıçağını falan paylaşmıştı. Daha önceden duyurmuştu yani. Spoilerını vermişti bize bunun.
Irelia's first ability, Blade Surge, works a little differently in Wild Rift.
Daha çok üst koridor
We noticed during development that dashing to multiple low-health minions with the sword is not easy to do.
için geliştirilmeler yapılmış. Yani üst koridor şampiyonları geliyor.
So, aiming with Blade Surge will automatically prioritize marked low-health targets, and tapping will continue to prioritize champions.
Irelia, Riven. Bunların bu arada oynanışları acayip keyifli şampiyonlar arkadaşlar.
This may take some getting used to, so we'll be providing more tips and tricks as we approach Irelia's launch.
Gameplay zor olduğu için birazcık daha tüyo paylaştı sizler için diyor. Ve Lucian!
I'm thrilled to announce that Lucian, the Purifier and Senna the Redeemer will be fighting back the darkness later in the patch.
Nişancı! Biraz ses verelim. Woohoo!
When played together in the duo lane, Lucian and Senna make an intimidating pair.
Efsane alt koridor ikilisi.
Lucian's quick-fire abilities and attacks are complemented by Senna's slow, powerful shots, and you're able to finish enemies off with their huge ultimates.
Çok sevdiğim, çok beklediğim bir nişancıydı.
We join Lucian and Senna in the middle of their fight against the Ruined King to prevent him from corrupting Runeterra to reclaim his lost love.
Bu iki şampiyon çok iyi arkadaşlar. Özellikle bunları bekliyorum.
But his power is growing, so who knows who will fall to Ruination next.
Siz bu dört yeni şampiyondan hangisini en çok beklediğinizi şimdiden yorum kısmına yazın arkadaşlar. Bakalım en çok hangi şampiyon isteniyor.
In patch two point three, we're looking at some of the rune choices available in-game and think that a few of them could use some love. One of the biggest changes is that the Keystone rune Kleptomancy is being replaced with Phase Rush.
Şimdi Arakçı sürat coşkusuyla değişiyor arkadaşlar. Arakçı siliniyor, sürat coşkusu diye bir ürün geliyor.
After hitting an enemy champion with three attacks or separate abilities,
Olay zaten yazdığı gibi üç saldırı veyahut da üç farklı yetenekten sonra ekstradan hareket hızı kazanıyor.
you'll gain movement speed.
Mesela Aerosol'de gösterilmiş örnek olarak ve gayet mantıklı bir örnek.
This is the rune to pick up if you need to relentlessly chase down your target to secure the kill.
Kesinlikle sürat coşkusu girilecek yani bu şampiyona.
There are also a few other changes we're making to minor runes to help add
Bu da ee, daha önceden aldığımız işte o anahtar rün değil de alttaki üç ründe farklı değişikliklere gidilmiş. Ondan bahsediyor.
some variety to rune setups. Regeneration, Spirit Walker, and Backbone are being replaced with Second Wind, Bone Plating, and Adaptive Carapace, and we're updating Mastermind and Sweet Tooth.
Yenileme, ruh gezgini ve bel kemiğinde. İkinci şans kemik zırh ve değişken kabukla değiştiriliyormuş. Ve D H ile tatlı düşkünlüğünü güncelliyorlarmış.
You can read the full list of changes in our recent patch two point three dev blog.
Hemen burada bölüyorum arkadaşlar. Bakalım bu detaylar neymiş. Şöyle geldiğimiz zaman yaşam kaynağı yenileniyor demiş, takım iyileştirmesi. Zaten şunu e, okuduk. Sürat coşkusu, coşkusu geliyor. Arakçı komple kalkıyor. E, üç saniye içinde üç farklı yetenek veya da e, saldırı isabet ettirmek yüksek miktarda hareket hızı artışı ve yavaşlatma direnci kazandırıyor bize. Yaşam kaynağı yenileniyor. Hakimiyet rünleri, azim rünleri. Burada zaten daha demin bahsettiği e, hangi ürünlerin hangi ürünlere döndüğü ve hangi ürünlerin güncellendiği. Şöyle hemen kontrol ettiğimiz zaman e, nerede onlar? Kaldırıldı. Bel kemiği kaldırılmış. Yeni kemik zırh. Bir şampiyon hasar aldıktan sonra size isabet eden sonraki üç şampiyon yeteneği veyahut da saldırısından daha az hasar alırsınız. Yeni. E, yenileme e, kaldırıldı. Şu kısım kalkıyor arkadaşlar. İkinci şans can yenilenmesi artıyor. Ayrıca bir rakip şampiyondan hasar aldıktan sonra eksik canınızın bir kısmını zamanla yeniler. Bu güzel olmuş bence. Bu etki yakın dövüş şampiyonlar için iki katına çıkar. Gayet güzel bir ürün olmuş bu. Ee, ruh gezgini kaldı kalkılıyor arkadaşlar. Değişken kabuk geliyor yerine. İlave azami can kazandırmanın yanı sıra canınızın yüzde altına düştüğünde savunma artışı sağlar. Bu bayağı iyi. Bu bayağı iyi bir ürün olmuş bence. Çok iyi olmuş.
Ee, ondan sonra iki nokta üç yamasından önce kondisyon güçlendirilmiş. beş dakikadan sonra sekiz ilave zırh ve büyü direnci veriyor. iki nokta üç yamasından sonra beş dakikadan sonra sekiz ilave sekiz büyü direnci veriyor ama her iki dakikada yani kademe kademe veriyor sana. Kanka sen başladın ona eyvallah ama sen beş dakikaya kadar beklemen gerek yok diyor bu ürünün, e, artısını almak için. iki dakikada iki dakikada ben sana ekleyeceğim diyor. İlham ürünleri daha zayıflatıldı. Eee İlk halini biliyoruz zaten. Ne olmuş? Destans canavarlara yüzde on gerçek hasar ve tamam. Okey. Değişken hasar diyor. Ee, bu artık hani değişken dedi. Artık yetenek gücü mü veyahut da fiziksel hasar mı kullanıyorsunuz burada? Karakterinize bağlı demek. Bu haritada hedefleri aldığınızda veyahut da onların alınmasına yardım ettiğinizde fazladan yüz yirmi altın kazanırsınız diyor. Yani buradaki X P kaldırılmış anladığım kadarıyla arkadaşlar. Ee, can eriği güçlendirilmiş. Ne olmuş? İyileşme etkisi artıyor. Sizin yediğiniz ve yakınınızdaki bir takım arkadaşınızın yediği her bir meyve ilave altın kazandırır. Yani bir nevi alt koridorda bunun daha bir detayını göreceğiz arkadaşlar. Destek falan, anladın mı? Onlar alıyor gibisinden. Onun dışında şurada bir tane rünü atladık. Şundan da hemen kontrol edelim. Ee, takım iyileştirmesi, yaşam kaynağı ne olmuş? Bir rakip şampiyona saldırı veya yetenek isabet etmek onu işaretler. Siz veya takım arkadaşınızın, e, işaretli şampiyonlara hasar verdiğinizde hem siz hem de takım arkadaşınız iyileşirsiniz. Her bir, e, takım arkadaşı bu iyileştirmeyi işaret başına bir defa tetikleyebilir. Mesela bu ne demek? E, bu ürünü al burağıma arkana yaslan demek. Hemen devam ediyoruz yamamızın detaylarına. Rünler önemliydi baba. Yakın arkadaşlar diye bir güncelleme geliyor.
If you've got a lot of friends on your list, but you have an extra special connection with a few of them, you can
Evet, çok fazla arkadaşım... Çok çok arkadaşım değil, arkadaşım yok.
now invite your besties to level up together. You can have up to twenty close friends and pick between four different labels.
Daha bir tane yok. Ama olsun.
You and your close friends level up by playing together. First, playing in a party and gifting each other strengthens your connection in-game, giving you in-game flair and a way to look back on your memories together. Close friends also share their own champion pools in co-op versus A I and normal P V P games.
Ha.
In addition, you can now subscribe to
Peki arkadaşı olmayanlar için bir şey düşündünüz mü Riot? Yani bizim gibi arkadaşlar için. Bunu hemen bir reklama bağlıyorum arkadaşlar.
any three friends to receive
Açıklama kısmından Discord'umuza katılıp orada Wild Rift kanalını bulup siz de duo, işte ne bileyim takım gibi birçok arayışa ve orada sürekli bir nevi paylaşımların döndüğü platformumuza dahil olabilirsiniz. Discord'umuza gelin kanka. Wild Rift için kanka bulun. Bu sistemi beraber deneyin.
in-game notifications when they come online or finish a match. The friends you subscribe to will also be displayed on top of your friends list.
Sonraki etkinlik. Evet baba, etkinliksiz kaldık biz.
In just a few days' time, the Broken Blades event begins.
Kırık Kılıçlar etkinliği.
Pick Irelia or Riven and complete missions tied to your chosen champion, each with unique rewards.
Irelia ve Riven. İstediğimizi seçiyoruz.
Through this event, you can earn either Irelia or Riven for free.
Bu etkinlikte Irelia veya Riven'ı bedelsiz açabiliyoruz.
Hone your skills, sharpen your blades, and seek to mend what once was broken.
Anladım. Açarız, açarız baba.
In July, we'll begin Wild Rift's third ranked season.
Dereceli ne oluyor? Wild Rift'in üçüncü dereceli sezonu başlıyor.
You've still got a few weeks to get your hands
Anladığımız kadarıyla arkadaşlar, ee, yeni dört şampiyondan ilk ikisi Irelia ve Riven olacak. Lucian ve Senna için ayrı bir etkinlik gelecek. Bu da ne zaman gelecek diye soracak olursanız büyük ihtimal Irelia ile Riven'ın etkinliği bittiği gün Senna ve Lucian etkinliği gelecek. O da e, o şekilde açıklanır diye düşünüyorum. Yani şu anda bu etkinliğin tam olarak ne zaman geleceği belli değil. Ama bu etkinlik geldiğinde, bu etkinliğin bitiş tarihinde unutmayın ki Lucian ve Senna oyuna dahil olacak demektir.
on Jinx, but we wanted to give you a quick preview of what's waiting in gold when Season three rolls around in July.
Sezonumuz bitiyor. Hızlı geçiyor sezonlarımız. Bizi neler bekliyormuş? Aa, Azametli Lulu geliyor. Yeni sezonda Bot bire Lulu artı Jinx, azametli tayfa. Yaşam kalitesi ne demek?
As with every patch, we're still listening to your feedback on some
Yaşam kalitesi ne demek? O kadar uzak kalmışız ki baba. Yaşam kalitesi ne demek ya?
small quality of life features to make your experience a little bit better. We've added a dual four G Wi-Fi option so that you can use the fastest connection that you have available.
Ha.
Backed by popular demand, we've re-added the ability to see details about your connection before heading into a match.
Aa, çok iyi olmuş lan bu. Bu çok iyi olmuş kanka ya.
There's also a tool for you to diagnose your connectivity in the match that you just played. In Ranked Champ Select, we've added the ability to switch draft order so you can better coordinate on your picks.
Daha koordinasyonlu bir şekilde yapabilmesi için seçim sırasını. Ha. Kanka bende o şampiyon yok, değiştirelim, ilk ben pikleyeyim, karşıya kaptırmayalım mantığıyla. Mantıklı olmuş. Bu ping güncellemesini oyuna girmeden artık bakabiliyoruz arkadaşlar demek ki lobi kısmında. Bence bu tarz böyle dört beş G seçenekleri de eklediklerine göre ping konusunda bence iyileştirme yapmışlardır. Yoksa şöyle düşünün Riot kafasıyla. Sen bu sistemi düzeltmediysen e, bu sistemin rezilliğini niye daha çok öne süresin, anladın mı? Pingin hala düzelmediyse girip oraya niye öyle bakma seçeneği ekledi, eklersin diye düşünüyorum ben.
Also in Ranked, the in-game scoreboard will now automatically be sorted by position. We're turning down the frequency of just how often the in-game announcer talks about turrets.
Pek de önemli değilmiş bu. Allah'ıma bin şükürler olsun. Alt kule saldırı altında. Üst kule yıkıldı. Orta kule saldırı altında.
And we've made a bunch of performance improvements, including loading into the game faster and lowering the initial download size by around three hundred megabytes.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Ha. Tamam, oyuna zaten hızlı giriyorduk ya. Onda bir gecikme yoktu ama.
Finally, we'll be hitting up some of your favorite skin themes From League later in the patch, like Pool Party,
Kostümler. Havuz Partisi serisi mi geliyor ya? Havuz Partisi Leona.
Battle Academia, and expanding the current arcade offering.
Savaş Akademisi Ezreal. Mevcut arcade kostümlerini yapabileceğimiz eklemeler. Mesela Jeton düşmanı Yasuo vardı mesela.
Here's a quick look at some of the other skins headed to this patch.
Galaksi Katili Zed. İlk defa Zed'i çıplak gördüm lan sanırım. Maskesiz Lotus Çiçeği Irelia. Aa, bu çok güzelmiş lan. Aa, çok güzelmiş bu. Havuz Partisi Lee Sin. Muate'yi değişmem gibi ya. Bunu zaten gösterdin kanka. Bu kostüm güzel bu arada. Lux'ın daha güzel kostümleri var şu an. Arcade Kai'Sa. Güzel kostüm. Ama K D A Kai'Sa varken meh. Slasher Lucian. Baba dur bir Lucian gelmedi ya. True Damage Senna. Gerçek hasar Senna.
That's all from me.
Dayı senden daha ne olsun baba, ben anlamadım ki yani. Bu nasıl bir yama? Oyun içi rünler, şampiyonlar, diğer update'ler nasıl dolu dolu bir yama lan bu?
Thank you so much for your continued support, and we hope that you're as excited as we are for patch two point three.
Ben çok heyecanlandım şu an yani.
We're looking forward to hearing your thoughts and feedback.
Hype'landım.
But we do have one more thing.
Ah!
With Ruination approaching, there have been some
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Bu olay, bu hareket Thresh'in.
For the light.
And all lost in darkness.
Thresh'in Thresh'in bu. Bu olay, bu Thresh geliyor demek bu. Bu, bu olay Thresh'in spoilerı bence. Başka hiçbir şey değil. Özet geçecek olursak bir tane nişancı, bir tane destek, iki tane de üst koridor şampiyonu geliyor arkadaşlar. Ve ben bunların hepsini heyecanla bekliyorum. Ee, onun dışında kostüm kısmı da vardı arkadaşlar. Bununla alakalı da bir video çekmiştik. Onu da karta ekliyorum, bakabilirsiniz. Yeni gelecek kostümlerle alakalı. Aynı bu tarz bir video. Ee, Savaş Akademisi Ezreal'ı falan orada görmüştük diye hatırlıyorum. Demek ki oyun içindeki o dosyalar önemli ve gerçekten o kaynağa güvenebiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla böyle yama notu videoları için videoya like atıp e, ayrıyetten yorum atmayı unutmayın. E, bu videoyu paylaşıp arkadaşlar, arkadaşlarınızla bana destek olabilirsiniz. Zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Bunun yanı sıra sizce bu yama nasıl? Yama hakkında yorumunuzu lütfen belirtin. Yeni gelecek şampiyonlar vesaire olsun, ürünler nasıl olmuş? E, yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.